Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Yeni karemizde Halil İbrahim Ceyhan güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'na öyle bir sarıldı ki Sıla bile şaşırdı değerli izleyicilerim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz.